Seni adalete sevk etti, durağanlığa sevk etti, beklemeye sevk etti, sen adına sabır dedin. Sen yap da beşincide, altıncıda en mükemmeli olsun. Bir iki tane yap hata ya, bir iki tane yanlış yap. İnatlaşacaksınız. O yapabilir miyim, becerebilir miyim, başarabilir miyim, acaba olur mu hallerinizle inatlaşacaksınız. Yeteneklerinizi görmezden gelenlerle inatlaşacaksınız. Lafı ağzınıza tıkayanlarla inatlaşacaksınız. Sana sürekli bekle diyenlerle inatlaşacaksın. Sana gider yapmayı alışkanlık haline getirmişlerle inatlaşacaksın. Sana diyecekler ki çok gülme, heybetinden gider, onların inadına güleceksin. Sana diyecekler ki çok ağlama, zayıflık belirtisidir, onların inadına ağlayacaksın geldiğinde. Sana diyecekler ki herkes bozsa kendini sen bozma diyecekler. Ben de diyorum ki boz. Ya boz boz ya. Gördüğün muamele karşısında tavır değiştirmekte, sözcük değiştirmekte, davranış değiştirmekte bir problem yok. Bir sorun yok. Eğer yerinde zamanında bozmazsan kendini bozacaklar seni. Tüm ayarlarını bozacaklar, aynaya baktığında kendini tanıyamayacaksın.